Kur'an'da inmiş olan surelerin en hayırlısını sana haber vereyim mi? Dikkat et, sana en hayırlı sureyi bildiriyorum diye o sureyi bildirmiş. Neymiş o sure? Fatihatül Kitab. Fatihatül Kitap ide ismiyle anılan bizim Elhamd suresi dediğimiz Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin suresi. En hayırlı sure diye Efendimiz bu hadis-i şerifte bildiriyor. Fiha, bu surenin içinde vardır. Şifaun min külli dain, her hastalıktan şifa vardır. Her hastalığa karşı şifa vardır Fatiha'ya. Birisi hastalandı, Fatiha'yı okuyun, üfleyin. Kendisi okusun, kendisi üflesin. Kendisi okusun, suya üflesin, içsin. Yani bu surenin kendisinde o hayır, o şifa, o bereket vardır. Başka zamanlarda da anlattığım hikayeyi tekrar size hatırlatayım. Hani sahabeden Rıdvanullah aleyhim ecmaîn bir grup askeri bir hareket için şeye gitmişlerdi. Seyahate gitmişlerdi. Seyahate gittikleri yerde ağırlamadılar onları. Yani çölde bir vahaya geldiler. Çöldeki şahıslar, oradaki o kabile mensupları onları çadırlarına almadılar, yemek vermediler, su vermediler, ağırlamadılar. Onlar da gittiler kenarda kumların üstüne yattılar. Geceliğin bir feryat, bir vaveyla içeriden, vahadan, yani o çadırların olduğu yerden bir cariye çıktı geldi bunların yanına, dedi ki, bizim efendimiz kabilenin başkanını zehirli yılan soktu, içinizde tedavi bilen bir kimse var mı diye sordu. Bir tanesi sahabeden çıktı, dedi ki ben biliyorum, tedavi yaparım. Gitti, bir okudu, adam şişiyordu böyle şeyden. Ee, yılan sokmuş olduğu için şişmeye başlamıştı. Yılanın zehiri de öldürücü bir zehir, ölecek yani adam. Okudu, şişi indi, hastalığı iyi oldu, kurtuldu. Onun üzerine bir sürü koyun filan verdi o şahsa. O şahıs Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman Peygamber Efendimiz ona sordu, neyi okudun? Dedi ki Fatiha'yı okudum ya Resulallah. Fatiha'yı okumuş. Yani o Fatiha'nın bereketine yılan sokulması bile iyi olmuş durumda. O bakımdan sizin de hatırınızda olsun, hastalarınıza Fatiha suresini okuyun, efendim üfleyin. Allah'ın lütfu keremiyle şifa olur.